Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde pornografi ve mastürbasyon bağımlılığını konuşacağız. Pornografik içeriklere ulaşan herkese ya da mastürbasyon yapan herkese tabii ki bağımlı demiyoruz. Bugün bağımlı olabilmek için ne olması gerekiyor ya da bunlar bir rahatsızlık mı ya da daha da geniş tanımıyla rahatsızlık ne demek? Önce burayı bakacağız. Sonrasında bunların zararları hem de ilişkilerimize verdiği zararları ne olduğunu birazcık size anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir şeyin rahatsızlık olabilmesi için birkaç tane koşulu var. Bunlardan ilki kişinin kendisine zarar veriyor olması gerekiyor. Eğer kişinin kendisine zarar vermiyorsa kişinin çevresine zarar veriyor olması gerekiyor. Ya da bunların ikisi de yoksa çok nadiren de aradığımız istatistiksel olarak seyrek gözükmesi gerekiyor. Yani ne demek? Kişinin kendisine zarar veriyor ve kişi bundan kurtulmaya çalışıyorsa bunun adına bir rahatsızlık diyoruz genel tanımıyla. Kişi kendisi rahatsız olmuyor olabilir. Örnek veriyorum belki işte alkol bağımlılığı olabilir. Kişi bundan zevk alıyor olabilir ama çevresi bundan çok rahatsız olabilir. O zaman buna da bir rahatsızlık diyoruz. Ya da kişi çok seyrek görülen ve bir şekilde çevresini ya da kendisini rahatsız edecek bir takım şeyler de yapıyor olabilir. Yani işte ne bileyim, çok tehlikeli böyle atlamalar ya da çok hızlı işte araba kullanmalar vesaire gibi bir takım davranışsal bozukluklar da gelişmiş olabilir. Şimdi bugün mastürbasyon ve pornografi bağımlılığıyla buranın nasıl bir alakası olduğu kısmına değineceğiz. Şimdi öncelikle pornografi bağımlılığı diye bir rahatsızlık yok. Ya da mastürbasyon bağımlılığı diye de bir rahatsızlık yok. Ama şöyle bir rahatsızlık var. Kompulsif cinsel davranış bozukluğu dediğimiz bir bozukluk var. Bu ne demek? Şimdi tekrarlayan ve yoğun bir şekilde cinsel bir davranışla sonuçlanan o dürtüleri kontrol etmekte zorlanmanın tanımı. Tekrar buraya bakalım. İçeriğinde yoğun bir cinsel istek olacak, cinsel dürtüler olacak. Bunlar tekrarlayan biçimde olacak ve kişi bunları bir cinsel davranışla, yani bir eylemle sonuçlandıracak ve bu cinsel dürtüleri ve davranışları bastırmakta zorlanıyor olma haline biz kompulsif yani tekrarlayan cinsel davranış bozukluğu diyoruz. Şimdi bunun ilk başta şeyden bir başlayalım, mastürbasyonla bir başlayalım. Şimdi mastürbasyon temelde öğrenmenin iki tane yolu var. Bunlardan bir tanesi keşif yoluyla öğrenilebilir. İkincisi de sosyal öğrenmeyle öğrenilebilir. Şimdi keşif yoluyla öğrenme dediğimiz ne? Bir çocuk işte bebeği düşünün, emekleme zamanları işte sekiz aylık, on aylık, işte bir yaşında falan vesaire derken yerde emeklerken o sürtünme halinde orada bir uyarılma hissediyor cinsel organında. Şimdi bu tabii ki bir şey mastürbasyon değil ama bebeklik çağı mastürbasyon diye geçiyor ve kendiliğinden zaten sönümleniyor. Şimdi bunun biraz daha büyük olduğunu düşünün, işte ergenlik çağına geldiğini düşünün ve bir şekilde oranın uyarılmasıyla ya da orayı uyarabildiğinin fark edilmesi yoluyla oradan bir tatmin sağlanması, işte o zaman mastürbasyonun keşif yoluyla öğrenilmesi diyoruz.
Sosyal öğrenme dediğimizde işte örnek veriyorum, yine çocuk ergenlik çağında tabii ki kimden öğrenebilir? Arkadaşlarından öğrenebilir, çevresinden öğrenebilir, abisinden öğrenebilir vesaire. Burada da yine o mastürbasyon nasıl yapılacağı işte önce bir duyularak sonrasında deneyimlenerek öğrenileceği bir yere doğru gidiyor. Şimdi mastürbasyonu öğrenmenin ya da işte pornografik içeriklere ulaşmanın herhangi bir sakıncası yok yani bu duruma kadar. Tabii kişi bir şekilde burayı öğrenecek ve hayatında burası belli bir yer edecek. Peki burası ne zaman sorun oluyor? İşte buranın o cinsel, kompulsif cinsel davranış bozukluğuna dahil edebilmemiz için bunun birkaç tane kriteri var. Şimdi burada en temelinde kişinin nerede, ne zaman, işte ne kadar süreyle bu cinsel davranışları tekrarladığı önemli. Burada bunun sorun olabilmesi için üç tane yine temel kriter arıyoruz. Kişinin burayı durdurmak istemesine rağmen durduramaması. Olur olmadık yerlerde bu cinsel isteğin ya da işte pornografi izlemenin ya da mastürbasyon yapmanın içinden geliyor olması ve buraları bir şekilde durduramıyor olması. Yani sıklığını azaltamıyor, durduramıyor kendisini ve uygunsuz zamanlarda burası çıkıyor. Mesela eğer bu kompulsif cinsel davranış bozukluğu kategorisine girebilir. Yani bu ne demek? Artık mastürbasyon ya da pornografik içeriklere erişmenin kişi için ya da çevresi için zararlı olduğu bir anlama bürünüyor demek. Şimdi mastürbasyon peki başka <clears throat> nasıl bir zarar var? Oraya da bir bakalım. Şimdi mastürbasyon aslında normalde işte cinsel olarak işte ya da biyolojik olarak sağlıklı bir şey olarak tanımlanıyor. Fakat burası şöyle iki üç tane farklı kriteri var ki kişi mastürbasyon yaptığında, orada bir boşalım sağladığında ödül merkezi uyarılıyor beynindeki. Şimdi burası işlevsel zaten, evet, keyifli bir şey olmasını sağlayan kısım da burası. Fakat bu ödül merkezinin uyarılması bir süre sonra gittikçe işte daha fazla uyarılması, daha fazla uyarılması, tekrarlayan biçimde uyarılması ve kişinin burayı aslında hiç durdurmak istememesiyle birlikte orayı körelten ve tolerans geliştiren bir yere doğru gidiyor ve kişi daha çok şöyle düşünün, kaygı seviyesi ve stres seviyesi yükseldiğinde kendisini rahatlatma biçimi olarak eğer mastürbasyona başvuruyorsa, ki özellikle bu ergenlik çağı zamanlarında, yani arkadaşlar tarafından kabul görmüyor, kendisini çok yalnız hissediyor, yapacak fazla bir şey yok ve bu hayattan keyif alabilmesini sağlayacak şey tekrar kendi bedenine yönelmesi ise işte o zaman burada mastürbasyon çok işlevsel olmayan biçimde kullanılıyor. Demek ki o zaman bu beyindeki ödül merkezinin de uyarılmasıyla birlikte çocuğun keyifli bir şeyi kendi kendisine yapıyor olabilmesi, onu az önce sorun olarak saydığımız, yani nerede, ne zaman ve ne kadar süreyle çıkacağı kısmını ayarının bozulmasına sebep oluyor. Şimdi şöyle düşünün, işte arkadaşlarıyla oynamak yerine ergen arkadaş ya da işte yetişkin arkadaşlarıyla buluşmak yerine e, evde takılmayı tercih ediyorsa ve bu evde takıldığı süre boyunca işte pornografik içerikler ve işte mastürbasyonla vaktini geçiriyorsa işte o zaman burada bir sorun var demek. Yani başka bir davranış yerine e, ısrarla bu mastürbasyon ve pornografiyi koyuyorsa işte artık burası bizim için bir rahatsızlık olduğu anlamına geliyor. Ya da kişi bundan rahatsız olmasına rağmen, yani evet ben bunun farkındayım fakat bundan rahatsızım demesine rağmen yine burayı durduramıyorsa, yine ısrarla hala içinden yoğun bir şekilde kompulsif cinsel davranış bozukluğunu anlatırken dedik ki tekrarlayan ve o dürtüleri durdurmakta zorlanan demiştik. İşte orayı durdurmak için büyük bir istek duyuyor olmasına rağmen yine de zorlanıyorsa işte yine burada bir sorun var demek. Kişinin özellikle kendisine bir rahatsızlık veriyor olması demek. Şimdi burayı da hadi pornografik kısmını da bir bağlayalım. Şimdi pornografik içerik izlemenin de aslında şey için bir mahsur yok. Nerede peki bu mahsur çıkıyor? İşte kişinin o bedenine yöneldiği o ilgisi ve o ilgisini yöneldiği zamanlarda o tüm güçlülüğü hissetmek için, yani o e, kendi gücünün, kudretinin, işte büyüklüğünün farkına varabilmesi için ya da bunu bir araç olarak işte o pornografiyi kullanıyorsa, özellikle bunun içerisinde işte şiddet, e, işte zorlama fantazilerini falan vesaire içeren bir yere doğru gidiyorsa, o zaman bu pornografi maalesef daha negatif, yani kişiyi, kendilerini, işte partnerini ve fantazilerini negatif yönde etkileyen bir yere doğru bürünecek demek. Bunun başka bir negatif yanı ne? Pornografi kişinin ya da çiftlerin işte fantazilerini zenginleştirmek aracı, amacıyla da kullanılan bir şey. Ama burada çiftlerden bir tanesinin daha fazla pornografi izliyor olması ya da birinin izlemiyor ama diğerinin işte e, o kompulsif bir şekilde tekrarlayan ve yoğun biçimde izliyor olması bir süre sonra diğer partnerden de, yani sevgilisinden de e, o pornografik içeriklerdeki performansı ya da oradaki fantezileri karşılamasını beklediği bir yere doğru gidecek. İşte bu da yine negatif bir şey. Neden? Çünkü burayı evet yaparsanız güzel, yani nasıl bir fantaziniz olduğunu bilmiyorum ama fantazinizin çeşitli olması ilişkiniz için zaten sorun değil. Ama çiftlerden bir tanesinin fantazisini diğerinin zorluyorsa, burayı yapmak istemiyorsa ve o fanteziyi gerçekleştirmek isteyen kişi diğerini zorluyorsa işte o zaman ilişki burada büyük şeyler kaybedecek demek. Ama diyorsanız ki yani biz pornografiyi birlikte izliyoruz, orada işte cinsel fantazilerimizi zenginleştiriyoruz, bu ilişkiye pozitif anlamda da bir şey katar. Hatta bununla alakalı şimdi son zamanlarda işte böyle Netflix gibi platformlarda pornografi içermeyen ama çiftlerin cinsel fantazilerini işte çeşitlendirebilecek belgesel niteliğinde birkaç tane de yayın var. Mesela onlara da bakıyor olmanızı isterim. Orada da evet cinsel fantazileri ya da cinselliği renklendirecek, fakat çiftlerden bir tanesini zorlaması durumunda kesinlikle buranın yapılmaması gereken ya da oranın işte ikna edilmesi yönelik yoğun bir çabaya doğru dönerse o zaman sorun. Ya da çiftlerden bir tanesinin orada işte pornografik içeriklerde izlediğiniz şeyi yapmak istemiyor olması neticesinde diğeri küsüyorsa ya da bu ilişkiyi herhangi bir şekilde negatif yönde etkiliyorsa o zaman burada ciddi anlamda bir sorun var demek ve buranın durması gerekiyor yani bir şekilde. Pornografinin bizim için negatif olan bir başka yönü ise çok gerçekçi olmayan tabii ki şeylerin oluyor olması. Yani orası biliyorsunuz, özellikle nerede izlediğinizi bilmiyorum ama platformlarda profesyonel bir şey ortam orası. Ortamlardaki işte erkeklerde olsun, kadınlarda olsun vesaire e, yapay ya da en iyi ihtimalle yarı yapay şeyde, ortamda. Ya da zaten bunları kameraya çekip diğer insanlara teşhir ediyor olmaları da zaten başlı başına bir rahatsızlık ya da bozukluk olduğunu gösteriyor da hadi o kısmını geçiyorum. Belki bunu meslek edinmiş olduklarını varsaysak bile orada yapılan cinsellik davranışının bir şekilde sende bir beklenti uyandıracağı, fakat bu beklentinin gerçekçi olmayan bir beklenti olması sebebiyle gerçekçi olmayan bir şeye inandığından dolayı da o gerçeklik normu dediğimiz, yani işte kadın şöyle yapar ya da kadın dediğim böyle olur ya da işte erkek böyle yapar, erkek dediğim böyle olur, işte ne bileyim penis boyu işte şöyledir, göğüs boyu böyledir falan gibi yanlış inançlara doğru sizi yönlendiren bir şeye doğru gidecek. Bu aynı şey tabii ki işte Instagram'da işte vesaire falan da geçerli o tarz sosyal medya ortamlarında. Neden? Çünkü orada insanlar tabii ki güzel ve popüler anlarını, çekici yanlarını gösteriyorlar. Yani işte aldıkları bir evi ya da işte güzel işte arabalarını falan vesaire ya da iyi yaptıkları bir şeyleri gösteriyorlar. Fakat biz belli bir süre sonra öyle bir yanılsamaya düşüyoruz ve sürekli kişilerin hayatlarının o iyi yanlarını göre göre bizimkiyle kıyasladığımızda bizimki tabii ki yanında sönük kalıyor. Çünkü biz kendi hayatımıza baktığımızda doğrusunu ve yanlışını, işte eğrisini büğrüsünü de görüyoruz. Ama o sosyal medya platformlarına baktığımızda tabii ki orada çok eğrisi büğrüsü ortaya çıkmıyor. O yüzden kendi ilişkimizde ya da kendi hayatımızda bir memnuniyetsizliğe doğru dönüyor olması muhtemel. Bunun da işte aynısı o pornografi bağımlılığında da geçerli. Kişi orada bir şekilde hayatını renklendirmek için başladığı ya da oradan işte dediğim gibi beyindeki ödül merkezini uyarmasıyla başlayan fakat sonrasında bunun nerede, ne zaman, ne kadar süreyle çıkacağını ayırt etmekte ya da orayı durdurmakta zorlandığı ve bunu hayatının diğer işlevsel olan alanlarını da engelleyecek biçimde, yani işte sosyalleşmesi olsun, yemesi içmesi olsun falan, uykusu olsun, bunları da etkileyecek biçimde o cinsel davranışları hayatının önüne koyuyor olması başlı başına işte bizim için sorun. Aslında konu çoklu nedensellik dediğimiz bir yere dayanıyor. Yani aslında pornografi bağımlılığının da narsizmin de belli bir nedeni yok. Zaten bugün an- anlatmaya çalıştığım kısım nedenlerinden ziyade bunun ilişkilerinize nasıl zarar verdiği ve bunların nasıl duracağı kısmı. Fakat bu çoklu nedensellik dediğimiz şey işte bir olayın bir tane açıklaması yok farkındaysanız. Yani birden farklı kuramlar, işte örnek veriyorum biyolojik temelli kuramlar, işte beyindeki ödül merkezinin uyarılmasını işte öne sürüyor. İşte diğeri daha psikodinamik kuramlar, işte kişinin o narsistik ve büyüklenmeci duygularının işte bir şeyler izleyerek oradan tatmin olduğunu işte örnek veriyorum söylüyor gibi farklı farklı kuramlar burayı açıklıyor. O yüzden burası çok böyle biraz daha derin ve büyük bir şey mevzu. Fakat yani yayını on beş dakikayla sınırlamak niyetinde olduğum için bugün belki hepsine değinememiş olabilirim ama sorularınız varsa yine yorumlar kısmına bana yazarsanız belki çekeceğim diğer videolarda oradaki sorularınıza da yanıt vermeye çalışırım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalda hala abone olmadıysanız şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemediyseniz şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atmanızı öneririm. Görüşmek üzere.